Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir Darkness Rises videosuyla karşınızdayız. Yeni bir güncelleme geldi ve güncelleme ile ilgili görüşlerimizden bahsedeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar iki tane etkinlik geldi. Etkinliklerin yeri değişmiş. Burada sağ alt köşedeyken sol üstte gitmiş. İlk girdiğimde ben de anlamadım. Lan diyorum bu etkinlik nerede falan filan. Yukarıya gitmiş. Balığa gitme günlüğü olmuş. Biz zaten bunu dün akşam bitirdik. Bunun hemen size ayrıntısını geçelim. Balığa gidiyorsunuz arkadaşlar. Her balık tuttuğunuzda büyük ihtimal balık yakaladığınızda 6 puan kazanıyorsunuz ve muazzam bir başarı elde ediyorsunuz. Buradan balıkçının korsan parası çuvalını alıyorsunuz. Bu arkadaşlar tavsiye ederim. 7 karakterinize de bunu %100 yapın. Çünkü çok güzel bir altın verme şansı var. Ben yaklaşık bir 10 çuval açtım, 15 çuval açtım. İlk daha etkinlik çıktığında 65 milyona yakın gold elde ettim. O yüzden bunu bütün karakterlerinizde yapın. Bir gününüzü ya da iki gününüzü, zaten 12 gün 23 saat diyor. 12 güne bu normalde 7 karakterle bunu 2 günde, maksimum bir günde, 1,5 günde hiç durmadan bitirebilirsiniz. 7 karakterinizle de gidip balık tutun. Yemi kullanacağınız zaman da gold'la kullanın. Elmassızdan çok bir fark olmuyor. Bu da bu şekilde. Parası olmayanlar için güzel. Para kasmak için güzel. Bu da lider avcısı arkadaşlar. Günlük baskın temizliyorsunuz. Günlük baskın temizlediğinizde parlatıcı fosil kademe artar. Yani bu artık şöyle söylemek istiyorum. Kaç tane güncelleme oldu ve kaç tane güncelleme olduğu halde hala ve hala aynı şeylerin hediyeleri yapılıyor. Parlatıcı veriliyor bilmem ne. Bu parlatıcıları biz zaten elde etmemiz çok basit oyunda. Yani Sayın Nexon, lütfen canlı yayınlarda, videolarda anlatıyorsunuz böyle böbürlene böbürlene, böyle ağzınız böyle tavan yapmış şekilde anlatıyorsunuz ama gene gene kötü kötü şeyler yapıyorsunuz. Ne yapmışlar? Gene para olan şeylerin değerlerini yükseltmişler. Gördüğünüz gibi bu da böyle zart diye çıkar böyle adamın karşısına. Evet, burada tesisat gelişimi değişmiş. Tabi paralı olduğu için bunlar hemen güncellenmiş. Yavru kuş diye bir şey çıkmış. Giysiler demiş. Exo giyim seçimi demiş. Exo da şu. Bunu zaten benim Assassin'de var. 72 lira vereceğiz. Bunu alacağız sözde. Evcil hayvanlarda değişiklikler olmuş. Sihir taşında değişiklikler olmuş. Gelişim özele geldiğinizde, cevher demetine geldiğinizde tükenenlerde <clears throat> eskiden sadece bu vardı. Şimdi bunu eklemişler. Uğurlu altın sandığıymış. 100 milyona kadar altın verme şansı varmış ama 3000 elmas harcamış. Bir kere de denemişim hatta. Bir kere denediğimde de 3,5 milyon elmas çıkmıştı. Şansı bayağı bir düşük. O yüzden elinizdeki elmasları harcamanız için yapılan bir tuzak arkadaşlar. O yüzden bu tuzağa düşmeyin. Rün ve cevherler aynı. S ve S artı veririm diyor. Parlatıcılara zaten gerek yok. Evet, güncellemede en çok sevdiğim özelliklerden biri arkadaşlar, artık parlatıcılar inventory'nizde, yani çantanızda yer kaplamaması. Bu çok geç gelmiş bir olay. Ben bunu ta videolara ilk başladığım zamanlar dile getiriyordum. Ve aradan kaç ay geçti, adamların daha yeni aklına geldi. Yani bunu tek tek açıyordunuz hatırlıyorsunuz. Tek den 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 diye böyle ses gelirdi. Tek tek açıyordunuz.
Yani rezil bir durumdu. Bunu düzeltmişler. Bu güzel. Bunu beğendim. Yeni pet gelmiş. Yeni zaten anca pet getiriyorlar ya da başka bir şeyler getiriyorlar. Ondan sonra o yüzden lobi mağazası arkadaşlar, lobi mağazası değişmiş. Lobi mağazası da böyle olmuş. İşte yeni peti almak istiyorsan direkt 72 lira ver al diyor. Burası hep para. Burada lobi mağazasıyla hala benim dile getirdiğim bir şey, lobi mağazasındaki lobi çantası 1000 elmaslı alınan hala o gelmiyor nedense. Onu bir şekilde unutturdular. Bir şekilde onu bir ara vermişlerdi. Ulan dediler millet alışveriş yapmıyor, biz en iyisi onu kaldıralım dediler ve bir daha o gelmedi arkadaşlar. Ve her güncellemede baktığımız gibi öyküye bakıyoruz. Evet, öykü gene yok arkadaşlar. Yaklaşık 4. güncellemeden ve 4. yamadan sonra hala bir öykü gelmedi. Bunu her güncellemede gösteriyorum size. Gene öykü denen hiçbir şey yok. Daha sonra maceraya geldiğimizde macerada ben her update yaptığımda ben şahsen oyunun admini ben olsam şunları bir resetler, insanları şöyle bir elmasa doyururum. Bunlar da resetlenmemiş arkadaşlar. Madem bunları resetlemeyeceksiniz hala kalmadı diye niye yazıyor orada? Silin gitsin. Bir ara bunları resetliyorlardı böyle ayda bir falan. Şimdi onu da bıraktılar. Onu da bıraktılar. Evet, daha sonra geldiğimizde arkadaşlar şimdi neredeydi o? Ben size şöyle bir göstereyim. Evet, 9 tane kalmış. 9 taneyi, bunun parası bayağı bir var. Parası olmayanın birine gidelim. Evet. Bunun ne kadar parası varmış? 18 milyonu varmış. Şimdi burada kaç tane? 9 taneyi açalım bakalım ne kadar gelecek. Evet. 22 milyon gayet güzel arkadaşlar. Sadece bu etkinliği beğendim. Bir de parlatıcıların ayrı tamamen birleştiğini, inventörde yer kaplamamasını beğendim. Onun haricinde yeni pet gelmiş. Yeni petle işte uğraşacağız. Zaten buradan pek çıkma şansı yok ama sizin için bir deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi hep zaten A verir. Hiçbir zaman doğru düz bir şey vermez. A. Evet, gene A. Ver, hep A'ları ver işte. Ne verdin? Gene A verdi. Evet, teşekkür ediyorum Nexon. 5 tane yumurtamı da A verdiğin için. Hiç S verme aman. Belki batarsın. Maazallah belki batarsın, ölürsün, gidersin, sonra ne yaparız biz sensiz Nexon? Evet arkadaşlar, herhangi bir değişiklik başka var mı diye bakıyorum. Benim gözlemlediğim kadarıyla çok da böyle ağam şahım bir değişiklik yok. Eğer değişiklik varsa yorumlarda bana yazın. Ama her zaman dile getirdiğimiz gibi gene A, hepsi A. A, A, A gidiyoruz yani, A'dan başka bir şey yok. Eğer benim kaçırdığım bir durum varsa arkadaşlar bana yorumlarda belirtin. Yorumlarınızı eksiltmeyin arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayalım. Kanalımıza da abone olalım. Onun haricinde şöyle bir karar aldık. Bir dahaki videomuzu güzel böyle arkadaşlarımızla Discord'dan konuşarak PvP yaparak yapacağız arkadaşlar.
Onlarla birlikte oynayacağız. Onun haricinde güncellemeyi böyle ağzım böyle size güncellemeyi böyle iştahlı iştahlı anlatmak isterdim ama yani böyle çok da böyle bir şey yok. Evet, savaşçımızı da bayağı bir ilerlettik. Savaşçımızı yürütmeye devam ediyoruz. Bayağı bir L çıkardık buna. Bu adam 17 milyondu, buralara geldi. L'lerini bitirdik, bir arma kaldı. Şöyle bir set yaptık. Şuradan STR artışı 10'a aldık. Pelerinle onu kombin yaptık. Böyle geliyoruz. PvP moduna geldik arkadaşlar. Ben şöyle bir strateji geliştirdim. Şimdi buradan kemerle pelerini birleştirip buradan %10 STR artışını aldım. Görkemli küpeden de set yapıp %12 PvP STR artışını aldım. Ve Kadim Ay'ın küpesinden seti birleştirip PvP STR artışını %10 aldım. Bunun kritik oranı 6'da armadan geliyor. Arma değiştiğinde bu da kalkacak. Buradan bu statları aldım arkadaşlar ve statlarımıza geldiğimizde buradan kafadan %10 bir STR artışı elde ettik. Kritik hasar artışımız %35 olmuş. Onun haricinde PvP Savdel artışımız 4.3. Bu da şeyden geldi. Sihir taşından geldi. PvP STR artışımız %22. Savdel artışımız da 7.3 oldu. Ben bunu bu şekilde bir formatla denedim. Bu şekilde PvP yapıyorum arkadaşlar. Faydasını gördüm mü derseniz görmeye başladım. Vuruyor. Demek ki arkadaşlarımızın da söylediği gibi PvP'de item önemli arkadaşlar. Gücünüz 50 milyon da olsa, iteminiz eğer dandikse dediğim gibi bir işe yaramıyor. Zaten kılıçta kritik hasarı bulduk. Kritik hasarı armorda da bulmuşuz. Bu altın kazanım artışıymış. Bunu değiştireceğiz. Evet, nitelik biletimiz kalmadığı için bunun niteliği de kötü. Bunu da değiştireceğiz. Hepsinde kritik hasarı yakalamaya çalışıyorum. Kritik aktivasyonu, kritik aktivasyonu, kritik hasar, kritik hasar iki tane de bunda var. Bir tane de bunda var. Evet, bundan da şundan da kritik hasarı bulmam lazım. En kısa sürede bulmaya çalışacağım. Onun haricinde bu şekilde yola devam ediyoruz arkadaşlar. Yani baktığımızda herhangi bir değişiklik bana böyle çok da şey yok. Ama balık tutmaya gidin. 7 karakterinizde balık tutun arkadaşlar. Balık tutmak iyidir. Arada bir stresinizi atarsınız. Onun haricinde atladığım bir yer var mı diye geziniyorum. Sonsuzluk kulemizi yapalım. Evet, günlükleri de almak artık böyle eziyet haline geldi. Günlükleri yapmaktan da bıktım. Otomatiğe bağlıyorum. Bakmıyorum bile günlükleri yaparken. Çünkü her gün aynı şeyler, her gün aynı şeyler yavaş yavaş böyle bayıltmaya başladı. Evet, herhangi bir nihai gelmiş. Nihai neymiş? Tamam, bunu seviye atlatalım. Evet, bunun hediyelerini alalım. Yani şu günlük olaylarını, yani 7 karakterli adam aynı şeyleri her gün yapmaya başlıyor. Bunu bir tuşla hepsini böyle aynı anda yapsak, şöyle bir kolaylaştırsalar çok güzel olacak. Çünkü her gün, her 24 saatte bir 7 karakterle aynı şeyi yapmak, aynı şeyi yapmak böyle işçi gibi çalıştırıyorlar bizi oyunda.
Gerçekten o olay çok sıkıcı arkadaşlar. Evet, güncellemede benim böyle çok da kafama takılan, çok da ahım şahım bir değişiklik yok. Benim bildiğim kadarıyla etkinlik değişti. Yeni pet geldi. İşte inventory'nin yeri değişti. Parlatıcılar birleşti artık. Toplu bir şekilde duruyorlar. Onun haricinde böyle ahım şahım böyle arkadaşlar dikkatimizi çekecek bir etkinlik değil. Bizim klasik bir lafımız var, çöp etkinlik diye. Çöp etkinlik arkadaşlar. Random gold chest'miş. Neymiş bu? Evet, random gold chest veriyormuş 3000 elmasa. Herhalde bu elmas biriktiren arkadaşlarımıza böyle 100 bin, 200 bin elmas biriktiren arkadaşlarımız var. 1 milyon, 1 milyar elmas, 1 milyon elmas biriktiren arkadaşlarımız var. Onların böyle elmaslarını harcamak için yapılmış bir taktik. O yüzden arkadaşlar şu anlık videomuz böyle olsun. Yani yeri böyle gelişmelerde size tekrardan videoya hazırlarız. Canlı yayınlarımızda devam edeceğiz arkadaşlar. YouTube'dan bizi takip etmeyi ve kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.